Evet arkadaşlar, yepyeni bir videoda hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Şimşek Bot'la nasıl sunucu kur-, kurulur onu size göstereceğim. Ee, bu arada videolarımızı izleyip abone olmuyorsunuz. Bu beni biraz üzüyor yani. Mesela kaç abone, kaç ay, kaç görüntüleme var. Bugün biraz kafam karışık. sekiz, altı, ya on dört görüntüleme falan var. Yanlış yapmışımdır büyük ihtimal. Körüm. Hatta sizle beraber yapalım, durun. Yapmayın. Matematik sıfır. sekiz artı ne oluyor? C. sekiz artı kaçtı arkadaşlar? altı. Tamam, güzel. İyi hesaplamışız. Neyse, hadi videomuza geçelim. Evet, şu anda sunucumuzdayız. Ee, yani Şimşek Bot'la nasıl kur-, sunucu kuracağız onun yerindeyiz. Şimdi ben geliyorum. Benim bu arada Maps'ten şeye, e, bu şeyi çağıramıyorum. Telefon izin vermiyor. E, bu arada şey, bir de çağırmak için alta linkini bırakacağım Şimşek Bot'u. Neyse, ben hemen çağırayım. İnşallah Maps'ten çağırmamı istemiyordur. Ha, Maps'ten çağırmamı istiyor. Ben hemen web sitesine gidip, e, çağırıp geleceğim. Evet, şöyle botu çağırdım. Şu anda geliyorum. Geldik. Sunucumuza tekrar geri geliyoruz. Şimşek burada diyor. Şimdi Şimşek botumuzun, e, böyle prefiksi slash, hatta göstereyim, slash yardım yazdığımda cevap verecek bakın. Slash yardım. Şimdi buradan geliyorsunuz. E, komutlardan botta doksan üç komut bulunuyor. Buradan moderasyona gidiyorsunuz. Gördüğünüz üzere burada komutları gösteriyor. Burada at, ayarlar falan filan. Buradan slash kur komutunu buluyoruz. Slash kur yazıyoruz. Burada ay kur yazdım. Kur yazıyoruz. Şuradan en üstteki kur yeri. Arkadaşlar ben bir iyi değilim ya. Kur yazıyoruz. Bak gördüğünüz üzere slash kur çıktı. Buraya tamam diyoruz. Normalde siz bunu yazdığınızda sizden botu oylamanızı isteyecek. Ben video, videoyu çekeceğim için botu oyladım. Şimdi burada sade sunucu, sade sunucu, emoji sunucu ve emoji sunucu iki yapacağız. Buradan geliyorum. Sade sunucuyu yapıyorum. Sade sunucu olunca ben videoyu devam edeceğim. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, videoya devam ediyoruz. Şu anda sunucumuzun kurulumu tamamlandı. Gördüğünüz üzere en alttan başlayıp size bütün kanalları göstereyim. Burada kayıt kanalı var, sayaç kanalı var, giriş çıkış var. A F K kanalımız var, Valorant'ımız var, C S'miz var, C S G O'muz var. E T S, Euro Truck Simulator, Fortnite, P U B G Mobile, P U B G, Minecraft, LoL.
Sesli, o, sesli müzik odaları var. Sesli sohbet odaları. Yetkili kanallarımız var. Metin kanalları var. Ve sunucu hakkında kısmı var. Bu arada sizi mesela kurallar kanalı burada sizi etkiliyor. Buraya, buraya bunu bunu yazabilirsiniz falan diye. Şimdi rollere geçelim. Abimiz ne kadar rol oluşturdu. Gördüğünüz üzere bu, bu bunları oluşturuyor rol olarak. Şimdi buraya tekrar slash kur yazıyorum. Slash kur. Şey, botun oradaki şeyin üstüne bastım. Evet, şu anda normal klavye atmasını bekliyorum. Slash kur yazıp şuradaki şeyin üstüne tıklıyorsunuz ve basıyorsunuz. Bak, benim kur kullandığımı söylüyor. Normalde size burada tekrar söyleyeyim. Normalde size burada şey isteyecek. Bu GIF sunucusunu merak ederseniz onları diğer videomuzda yapacağız. Tabii ki kendiniz çağırıp deneyebilirsiniz. GIF share sunucuları gibi. Ben tekrar sunucu olduğunda geliyorum. Görüşmek üzere. Şöyle botumuz sunucuyu kurdu. Tekrardan bakalım. Sun, e, en alttan başlayalım. Kayıtlar, sayaç, giriş çıkış, A F K, Valorant, C S G O, C S bir altı yani Counter Strike, C S G O, Euro Truck Simulator, Fortnite, P U B G Mobile, P U B G, Minecraft, League of Legends. Sesli e, müzik odalarımız da var. Sesli sohbet odalarımız, yetkili kanalları, metin, metin kanalları ve burada kurallarımız var. Evet, dediğim gibi burada yine atıyor. Bu kanala bilmem neyinizi atabilirsiniz diye. Slash kur yazıyorum tekrar. Evet arkadaşlar, videoyu ufacık bölüyorum çünkü e, emoji, emojiler bir e, kurma, kurma sisteminde Şimşek'te. Ben size rolleri göstermeyi unutmuşum. Rolleri göstereceğim. Gördüğünüz üzere kurucu, moderatör, deneme moderatör, destek, özel kişi, partner, bot, üye diye bu rolleri. Size göstermek istediğim videomuzda eksiklik olmasını istemedim. E, videoyu izlemeye devam edebilirsiniz. Bay bay. Buna basıyorum. Tamam diyorum. No, dediğim gibi sizde yine o isteyecek. Emoji sunucu ikiyi seçiyorum. Bu sefer. Tamam diyorum. Sun, e, botumuz sunucuyu kurunca ben videoyu tekrardan başlatacağım. Görüşmek üzere.
Arkadaşlar, videomuza devam
Devam ediyoruz. Sunucuyu şu anda kurdu. Evet, giriş çıkış sayaç kayıtlar. A F K, Valorant, Counter Strike bir altı, C S G O, Euro Truck Simulator, Fortnite, P U B G Mobile, P U B G, Minecraft, League of Legends, sesli müzik odaları, sesli sohbet odaları, yetkili kanalları, metin kanalları, sunucu hakkında kısmını oluşturdu. Bak yine etiketliyor. Bu arada ben etiketlenmeyi sevmedim. O, o şey yaparım. Evet. Bu ünlü e, işte böyle sunucularımız yapıyor. Şimdi rolleri de göstereyim.
Roller. Kurucu, moderatör, deneme falan diye yapmış. Özel kişi falan rolleri. Bugün videomuz bu kadar olsun. Takipte kalıp abone olmayı, abone olmayı unutmayın ki böyle videolarımız daha çok gelsin. Sunucumuza gelmek için dediğim gibi link aşağıda. Instagram hesabımızı davet etmek için, ay Instagram hesabımıza katılmak için de link aşağıda. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Şimşek Botu çağırmak için e, şeyimiz aşağıda, linkimiz aşağıda. Görüşmek üzere. Bay bay.